Nisa suresi 32. bölüm 35. ayetin tefsiri. Ailede huzur ve düzeni bozan kişi taraflardan sadece birisi olduğunda nüşuzdan söz edilir. Aile düzeni iki tarafın karşılıklı anlaşmazlıklarından, hukuk ihlalinden ve geçimsizlik çıkarmalarından ileri geliyorsa ve bu durum uzayıp gittiği için ayrılmaları, ailenin dağılması ihtimali ortaya çıkarsa şikak hali gerçekleşmiş olur. Bu durumda Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yol, teklif ettiği çözüm usulü anlaşmazlığın hakemlere götürülmesidir. Ayetin açık ifadesine göre hakem tayin edilecek olan merci, karı ve koca veya bunların aileleri değil, devletin ilgili kurumudur. Ulul emir, şikak durumunda resmi kurum hakem tayin etmekle yükümlüdür. Ancak bu yükümlülük karı kocanın da hakem tayinine engel teşkil etmez. Kurumun mesela mahkeme tayin edeceği iki hakemden birinin kocanın, diğerinin de karının ailesinden olması ayette zikredilmiştir. Bu kaydın bağlayıcı olup olmadığı konusu tartışılmalıdır. Şafii gibi böylesi daha iyi olur, müstehaptır diyenler yanında akraba içinde hakemliğe uygun şahıslar bulunduğu müddetçe yabancılardan hakem tayini caiz değildir diyenler de olmuştur. Hakem tarafların rızası veya hakimin tayini ile anlaşmazlık konusunu hükme bağlayan kişidir. Hakemin salahiyetinin hakim gibi mi yoksa vekil gibi mi olduğu da tartışılmıştır. Hazreti Ömer, Osman, Ali, İbni Abbas gibi önde gelen sahabiler yanında Nehai, Şabi, Malik, Evzai, Şafii gibi alimler hakemlerin salahiyetlerinin hakim gibi olduğu, yapacakları araştırma, soruşturma, danışma sonunda evlilik hayatının devam veya sona erdirilmesinden hangisine hükmederlerse onun geçerli olacağı, karı veya kocadan birinin aksini dilemesinin etkisi olmayacağı hükmüne varmışlardır. Çünkü bu müçtehitlere göre hakem tayininin manası ve işlevi bundan ibarettir. Bu içtihat hakemlere araya mahkeme girmeden aile bağını çözme salahiyetini tanımakla aile sırlarının mahkemelerde aleniyete dökülüp gözler önüne serilmesi sakıncasını da ortadan kaldırmaktadır.
Ebu Hanife ve onun gibi düşünen az sayıdaki müçtehit ise hakemlerin salahiyetlerinin vekilin salahiyeti gibi olduğu, tarafların iradesi dışında bir çözüme gidemeyecekleri kanaatini benimsemişlerdir. Buna göre hakemlerin vazifesi tarafların arasını düzeltmek, kusurlu olan tarafı yola getirmek için uygulanacak yöntem ve müeyyideyi belirlemek gibi hususlardan ibarettir. Osmanlıların son dönemlerinde kabul edilen 1917 tarihli Hukuki Aile Kararnamesi şikak durumunda başvurulan hakemlere Aile Mecellisi adını vermiş ve meclisin yetkisi konusunda Hanefi mezhebinin değil çoğunluğun içtihadını kanunlaştırmıştır. 1917 tarihli Hukuki Aile Kararnamesi şikak durumunda başvurulan hakemlere Aile Meclisi adını vermiş ve meclisin yetkisi konusunda Hanefi mezhebinin değil çoğunluğun içtihadını kanunlaştırmıştır. İslam hukukunda boşama, tatlik, talak hakkı kocaya aittir. Bu hükmü ya anlamayan veya kötüye kullanmak isteyenler kadın hakkına aykırı olarak değerlendirmişler. İslam hukukuna göre kadın evlilik hayatında zarara uğrasa, zulüm görse, mutlu olmasa dahi kocası boşamadıkça bunlara katlanmak mecburiyetindedir demişlerdir. Ayetin açık ifadesiyle bunun ışığında yapılmış içtihatlara bu anlayışa kesin olarak yol vermemektedir. Evlilik hayatı içinde zarar ve zulüm gören, mutlu olmayan kadın, kocası boşamak istemediği halde hakime veya hakemlere başvurarak evlilik hayatını sona erdirebilir. Ayrıca yine kadının irade ve teşebbüsüyle devreye girecek olan bedel vererek boşanma, muhala yolu da açıktır. Ayetin asıl muhatabı ümmet olduğundan kocanın boşama hakkını kötüye kullanmak suretiyle kadını mağdur etmesi halinde aile meclisi veya toplumun devreye girmesi, tayin edecekleri hakemler aracılığı ile anlaşmazlıkları çözüme bağlaması gerekir. Evet sevgili izleyiciler, 32. bölüm 35. ayetin tefsirini okuduk. 36. 34'ün bir dahaki bölümde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.